Çiğ yenir.
Allah Allah.
Mide insana birebirdir yani. Hamsinin tazeliğini nasıl anlasın?
Buyurun Nazlı Hanım. Teşekkürler.
Ay yavrum ay. Ulan şu perşembeye bak ya.
Evet, bir kilo.
Hamsi çiğ yenir.
Abla bir buçuk kilo yüz lira yeter mi bir kilo?
Nasıl fındığı fıstığı çiğ yiyorsan
Tamam. Parama göre alacağım. Tamam abla sıkıntı yok alabilirsin.
Bereket versin abla.
Tarık Bey helal et. Param olmadığı için.
Buyurun buyurun buyurun. Bu tezgah boşalıyor buyurun.
Evet efendim. Hamsi zaten genelde çiğ çiğ yenir. Sevinçten. Fırsat buldukça yemen lazım. Bir insana birebirdir. Nasıl fındığı fıstığı çiğ yiyorsan, elmayı armudu çiğ yiyorsan hamsi de çiğ yenir.
Bir tane gösterir misin abi?
Tabii buyurun. Buyurun.
İki buçuk iki buçuk beş kilo ver.
Yavaş yavaş abi.
Hamsinin tazeliği buyurun.
Bize al bize al büyüğü al büyüğü al.
Dur kardeşim, durun.
Hamsiyi çiğ yiyorsan ömrün uzun olur. Herkese tavsiye ederim. 65 yaş üstüne tavsiye ederim.
Bir kilo ablam buyurun.
Evet, 30 lira para üstü verin.
20 30 para üstü. 3 kilo ablama ver.
Buyur teyzem, bereket versin.
Herkese tavsiye ederim. 65 yaş üstüne tavsiye ederim. Yiyen bir pişman, yemeyen bin pişman. Herkese tavsiye ederim. Buyur beyefendi.
30 lira para üstü.